Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz, Türkiye tarihinin en acı, en yıkıcı günlerinden birini, felaketi yaşadı. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat sıfır üç sıfır ikide meydana gelen ve yaklaşık kırk beş saniye süren yedi nokta dört büyüklüğündeki depremde resmi verilere göre on yedi bin dört yüz seksen kişi hayatını kaybetti, on binlerce kişi yaralandı. Kocaeli, Gölcük, Düzce, Sakarya, İstanbul ve Yalova'da büyük can ve mal kaybıyla yıkıma neden olan Marmara depreminden en çok etkilenen Kocaeli'nde dokuz bin dört yüz yetmiş yedi kişi yaşamını yitirdi, dokuz bin sekiz yüz seksen bir kişi yaralandı. Türkiye tarihinin en acı gününü yaşayan felakette otuz beş bin yüz seksen konut, beş bin yedi yüz yetmiş iş yeri yıkıldı ya da ağır hasar gördü. kırk bin yedi yüz elli yedi konut, altı bin elli yedi iş yeri orta, kırk beş bin seksen altı konut ve altı bin yüz yirmi sekiz iş yeri de hafif hasarlı olarak kayıtlara geçti. on yedi bin dört yüz seksen kişi arasında bin dokuz yüz doksan iki yılındaki Erzincan depreminde ağır hasar gören evden sağ kurtulan Nesrin ve Esra Yılmaz da vardı. Yaşadıkları deprem korkusu nedeniyle Erzincan'dan Yalova'ya taşınan aile depreme dayanıklı bir ev satın aldı. Ancak deprem peşlerini Yalova'da da bırakmadı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde meydana gelen depreme yakalanan Yılmaz ailesi altı katlı binanın çökmesi üzerine enkaz altında kaldı. Çöken binadan beş saat sonra sadece baba Necmi Yılmaz sağ olarak çıkartılırken eşi Nesrin ve kızı Esra Yılmaz ise hayatını kaybetti. Aradan geçen on yedi yıla rağmen acılarının hiç azalmadığını dile getiren baba Necmi Yılmaz, depremin her yıl dönümünde aynı hüznün ve korkunun bir kez daha üstlerine çöktüğünü dile getirerek o anları anlattı.
on yedi Ağustos geldiği zaman akşam oturuyorduk. Hiçbir şekilde yani bir emare bulamadık. Gece saat üç. Odalar bir, hava çok sıcak. Hanım bir odada, rahmetli kızım bir odada, ben de yatak odasında yapıyorum. Aniden bir patırtı koptu. Patırtı dediğim zaman yani binada bir sallantı olduğu zaman yer yerinden oynuyor. O kadar feci bir ses çıktı ki. Bu seste tabii yukarıdan aşağı bütün o e, tuğlalar tabiye aşağı doğru inmeye başladı. Ben kendimi böyle bir pencerenin yanında bir otuz beş kırk santimlik tahmin ediyorum. Öyle bir yere attım ama üstten aşağı bu tuğlaların ve tabiyanın oturması benim ayaklarıma oturdu.
Sıkıştım o araya, pencere arasına sıkıştığım zaman bağırıyordum. Eşime bağırıyordum, kızıma bağırıyordum. Tabii hiçbir ses olmayınca artık umutsuzluğa düştüm. Benim de hayır şeyim yok. Ben de artık yani gidebilirim her halükarda. Fakat öldürmeyen Allah öldürmüyor. Oradan çıktım. Ben çıktıktan sonra da tabii yakınlarımız, oğlum, yakınları geldiler. Onları çıkarttılar. Büyük bir cüretle şeyin tabiyenin altına girip onları çıkarttılar. Şimdi efendim acıların acılma, azalması mümkün değil. Gittikçe de böyle e, o gün, afet, deprem günü geldikçe de biraz daha da insan hüzünleniyor. Çünkü o an yaklaştığı zaman en sevdiğinizi, en değer verdiğiniz kişileri kaybetmişsiniz. Yani hüzünleniyorsunuz. Artık yaşamdan, yaşam kaşıyla göz arasında diyorlar ya, o şekilde bir şey var. Yalnız duamız Allah bu günleri bir daha bize göstermesin, memleketimize göstermesin.
O gece en çok kaybın verildiği Kocaeli'de acılar hala ilk günkü gibi tazeliğini korurken deprem gecesi kayıtlara geçen polis telsizi konuşması felaketin boyutunu gözler önüne seriyor. İl genelinin hemen her mahallesinden anons geçen ekipler yıkılan binaların olduğunu yüz elli beş haber merkezine bildiriyor. Ekiplerin verdiği ayrıntılarda bina altında kalanların bulunduğu ve çığlıkların geldiği de ifade ediliyor.
Herkes sakin olsun, sakin olsun. İlçeler dahil herhangi bir hasar, kayıp var mı? Tespit ettirelim, tamam. Batı tarafında bina komple yıkıldı. Karakolun yan tarafında bir dört katlı bina da komple yıkıldı. Efendim, Leventler benzinliğinin karşısındaki o dört beş katlı yer tamamen çöktü, bilginiz olsun. Bu terminalin önündeki bina tamamen çöktü. Ee, beş on kişi vatandaş altında kaldı. Ee, inlemeler var. Ee, biz yardım ediyoruz fakat tamamen e, enkazın altında.
Depremde en büyük kaybı yaşayan iller olan Kocaeli ile Yalova'da ve depremin merkez üssü Gölcük'te anma törenleri düzenlendi. Felakette hayatını kaybedenlerin yakınları ve vatandaşların katıldığı anma törenlerinde hüzün ve gözyaşı vardı. Depremin yaşandığı gecede Kocaeli'de oğlunu kaybeden bir annenin sözleri yaşanan acının hala taze olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Bu şeyin de geçmesine rağmen bizim için daha dün gece yaşadık biz onu. Hala tazeliğini, acısı, yarası her şeyiyle koruyor. Yani e, bir insanın evlat kaybetmesi öyle kolay değil. Kolay büyütmüyorsun onu, kolay yetiştirmiyorsun. Hani derler ya zaman ilacı, zaman ilacı değil. Zaman özlemini çoğaltıyor, hasretini çoğaltıyor.
Yalova'da ise on yedi Ağustos depreminde hayatını kaybedenler sessiz yürüyüşle anıldı. Bu yürüyüş esnasında konuşan Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman, o günün ardından dersler çıkarıldığını belirterek en önemli dersinse kat talepleri konusunda alındığına işaret etti.
Özellikle ben belediye başkanı olduktan sonra iki sefer ziyaretime gelen Ahmet Ercan'la o sözü e, kulağıma küpedir, e, makamda bana söylediği. <clears throat> Hangi mühendislik tekniği kullanırsa kullansın, Yalova'da çok katlı bina yapmak bu zeminde cinayettir, katliamdır dedi.